Herkese merhaba arkadaşlar, ben Uğur. Bugün 1.8'in klasik PvP sürümünün ve her şeyin başlayıp her şeyin de bittiği sürüme hoş geldiniz. Gene yabancı bir sunucudayım. Bu yabancı sunucuda olmamın sebebi hitleri daha güzel, önceki videoda da bahsetmiştim zaten ama önceki videoda da pek sesim <laughs> çıkmıyordu. Klasik Bedwars çeken kişiler kalmadı artık, ona hemfikiriz. Kalan kişileri sayarsam da telif yemekten korkuyorum. O yüzden <laughs> sayamayacağım. Ama sayılı kişi kaldı. Benim bildiğim bir 3 kişi falan var, kendimi saymıyorum. Hatta 3 de değil be, 2 kişi. O üçüncü üstü de yeni başladı benim gibi. Bir tane bir deviri tekrardan başlatmaya çalışıyoruz. Biliyorsunuz 1.8'e geçenler ya düştük. Ya kanalı satıyor ya da yeni içeriklere başvuruyor. Yeni içeriklerde genelde, yani söylemeyeyim direkt, ben YouTuber'ın ismini vermekten daha kötü olur o içerikler. Söylemem. Şey diyelim. Küçük kardeşlerimizin izlediği velet tarzı videolar çekmeye başladılar. Hem de hemen hemen hepsi. Ben de böyle bir durumdan rahatsızlık duydum ve olgun bir Minecraftçı gibi yükselmek istiyorum. Ondan kastım da zaten şey, 1.8 oyuna rekt at, ölüm kelimesinden korkma mesela. Komut videosunu hangi 5 yaşındaki izleyiciler anlar? Buradaki rect'i kimler anlamaz? Söyleyeyim bakayım. Adam kilimi çaldı, güzel asist. Ben buraya ne ara geldim hatırlamıyorum bu konuya. O yüzden kaptıracağım gideceğim ben. Bu 1.8'in kapanma şey sebebi çok tutmaması. Arz talep meselesi, onlara bir şey diyemem. İçerik değiştirsinler, tutarlarsa memnunum. Ama yani bilmiyorum, bu benim sevdiğim içeriği de yapan kalmadı. Arz talep meselesinde ben dinlenmiyorum gibi hissediyorum. O yüzden kendi içeriğimi, kendi istediğim şeyi kendim yapıyorum ve bu beni hayatta en mutlu eden şeylerden biri. Bir şey yapacağım, yok. Yani bir şeyi satın alacağım, o yok. Onu yapmayı isterim ben. Tabii durum böyle olunca ne oluyor? Bir saniye durun, hatırlayacağım. Durum böyle olunca da sırf kendi zevkini piyasaya boostlayan o şey tip, yani cümleyi tam kuramadım, o yüzden aklıma bir şey gelmiyor.
Sadece kendi zevkini YouTube'a yayınlayan ve YouTube'u kirleten diyeyim, istemediğiniz içerikleri de oraya çıkaran kişiler oluşuyor. Ben eskiden sevilen bir içeriği canlandırmak amaçlı buradayım. Yani çoğunluk olarak kanalımda Bedwars videosu çekmeyi planlıyorum. Arada 1.18 gelir tabii ki de. 1.19 çıktı. <laughs> Ağız alışkanlığı. Güzel, 1.8'in kapanma konusunu da işlediğimize göre başka konuşabileceğim üzerine bir şey düşüneyim. İki tane Bedwars videom var, ikisinden de makrodan bahsetmiştim. Gene makrodan bahsedeyim. Hatta arkadaşım tam bana makrosun dedi. Videoda makro konusu açıldı artık o kadar. Arkadaşım bile bana inanmıyor. Video bile denk geliyor makro değilim diye. Makro olup olmadığımı ispatlamanın da pek bir yolu yok, onu söyleyeyim şimdiden. Çünkü ne lazım? Webcam lazım. Ses algılayan bir kamera ve onun edit olmadığını ispatlayacak sağlam bir kanıt. Webcam yok. Sağlam kanıtını nereden bulayım yani? Tabii bu makro olduğum anlamına gelmiyor. Makroyu kullanmıyorum. Zaten makroyu adam akıllı kullanamıyorum. Bir blok makrosu kullanabiliyorum. Onunla da Ninja Bridge yapamıyorum. Ritmi kaçırıp düşüyorum. Oğlum el başında düşmüştüm lan ben, dur. Biraderim yedin de neyine yaradı, gel buraya. Uf. Makro olsa tutunmuştum işte. Bir kişinin makro olup olmadığını anlamaya değineyim bence. Bir kişinin, çünkü makroyu anlamak bir tık zor bir iş. Öncelikle iki tip insan tipi vardır. Can sıkılınca böyle tıklayan benim gibi. Ama onu da zıbanmaz yani, böyle hafif hafif tıklar, 2 saniye sonra bırakır. Eğer size dalmadan yarım saat önce size gördüğü gibi makroya basıyorsa, yani makroya basıyorsa dediğim anlamanın yolu zaten. Böyle size doğru yaklaşması. Blok koyuş açısından bol blok harcaması, yani blok tasarruf etmemesi. <laughs> O hareketi kes bu arada. <laughs> Üf, yabancı sunucu pingleri. Bol blok harcaması. Ondan sonra ne demiştik? Erkenden vurmaya başlaması.
Bir de klik sesleri, evet. Eğer iki videosunda farklı klik sesini kullanıyorsa veya CPS ile klik sesi uyumsuzsa makro olduğunu anlayabilirsiniz. CraftRise'da klik şeyleri gözüküyor ama bir elime bakın, bir de kliğe bakın. Ben zaten jitter klikçiyim. Butterfly'da yapıyorum arada bir ama yani pek tercih ettiğim bir şey değildir Butterfly. Mesela şu an bile sağ kliğe jitter yapıyor. Allah. Bu adam ne yapacak? Düz gelecek. Hı. Aa. İyiydi, iyiydi, iyi dayandık. Hatta bundan sonra bir tane de makrolu elimi kaydedeceğim. Yani el, maç anlamına gelen el. Bir tane de makrolu elimi kaydedeceğim. Aradaki farkları görürsünüz. Makro var, kullanmıyorum. Ve aradaki farklar da belli olur zaten. Öncelikle Ninja Bridge yapamam. Hatta Ninja Bridge yaparken makroyu kapatıp yapan kişiyim ben, öyle söyleyeyim. O, şu el öncelikle bir bitsin. Dörtlü giriyorum çünkü ikililerde hile çıkıyor, sunucunun koruması az. Oha, elmas set demirden kaçıyor. İkonik bir andan herkese merhaba. Biraderim, ben onlar gibi değilim. Oha, ölmüyor. Ateş topuyla başlaması noob olduğunun bir belirgisi zaten. Geriye koşarak vuruyor. En büyük yanlışı zaten. Yani Minecraft'ta başlaması, 1.8'e başlaması büyük bir yanlış baştan aşağı ama. Fall damage'den öldüm. <laughs> Bu el bitmeyecek gibi bu. <laughs> Bayağı uzun sürdü şimdiden. Kaç dakika sürdüğünü görebiliyoruz mu elin? Sağdan falan. Yok herhalde. Hatta makro eli de bir tane arkadaşımla kaydedeceğim. Arkadaşım şu an aramada, mikrofonu kapalı. O da kendi videosunun editini yapsın, gelir birazdan. Blender videosunda açıklamada bahsettiğim arkadaşımdır kendisi, Mahmut. Upgrade sesiymiş. Bir kill aldım, iki <laughs> şey geldi. Devam ediyorum. İki tane kırmızı demir set. Alamayabilirim. Ama ümidi kaybetmek asla.
Kanka ben şöyle bir şey yapmak istiyorum.
Aa bak, sesi geldi onun. Kanka ben de videodayım bu arada şu an.
Harbi mi?
Evet.
Kanka ben keserim o zaman, ben editlerini yaparım.
Yok, ben de editlerim, o sorun değil. Kanka o ritmi kaçırdım.
Mesela bunu zombilerden kaçmaya çalışırken yere nasıl yapıyorsun?
Hatta bayağı bir yeri kesmeyeceğim bizim konuşmamızdan. <laughs>
<laughs> Tamam. Bu videoda selamlar. Hadi ben.
Bu arada tam senin reklamını yaptım, senin sesin geldi.
Harbi mi?
Evet.
Arkadaşlar reklamı ben yapayım artık. Arkadaşlar benim kanalımda aşağıda bulabilirsiniz. Yani Uğur şey yapar. Ben de
Aşağıya linkini koyarım.
oyun videoları falan atıyorum ben de. Yani şu anda <laughs> ben de şu anda edit yapıyorum. Şu an ben edit yapıyorum gerçi. Uğur da video çekiyor. Reklam yapıyor.
Adam shift'e basarak dalıyor bana.
O zaman videona devam.
Benim videoya devam. Let's go. Hadi bakayım. Bu arada ben kendi videomu izledim. Yani klik sesleri bayağı geliyor ve ona rağmen arkadaşım bana makro dedi. Makro diyen arkadaşım bu, çaktırmayın. Lan Discord bildirim <laughs> geliyor, bakamam. Hop. Bu arada makro ile auto clicker'ın farklı şeyler olduğu tekrar yeni aklıma geliyor. Merhaba tekrar ben. Videoda bir tane sıkıntıyla karşılaştım ve videoyu bitirdikten sonra anladım. Benim yarım saattir makro diye bahsettiğim şey bir auto clicker'mış. <laughs> Makro bir bastığını iki algılatır. Zaten makro yani spam yapmak için kullanılıyor genelde yazılım şirketlerinde falan. Makroyu kullanıyorlar yazmaya üşendikleri şeyde. Ben ise videoda auto clicker kullanmışım. Bunu da söyleyeyim, linçten kurtulmak <laughs> istiyorum. Linçi kaldırabileceğimden emin değilim, hiç yemedim valla. Tatmayı da isterim ama. Neyse, iyi seyirler. My name is not the John Cena.
Allah aşkına yarı ölüsün zaten. Aa, ben de ölüyüm. <laughs> Kırılmışız. Neyse o zaman bir sonraki elden devam. Evet arkadaşlar, geldim. Rage'i kapadım çünkü anlaşılırsa yani en çok belli olan şey sunucularda Rage, çok uzaktan vurursak. Makro tuşlarını atadım ama açıp kapamak için gene sol tık sağ tık makroları aynı. Jitter efekti açtım. Hatta jitter efektini biraz daha kısayım da gerçekçi olsun, değil mi? Hangi slotlarda çalışacağı falan var. Olta makrosu. Makro güzel, işe yarayan bir makro. O zaman ele geçelim. Yanımda Mahmut var.
Hoş bulduk.
<laughs> Hoş geldin. Ve tamam, bu map.
Yani.
Meh yani.
Kanka bak çok kaslıyım değil mi? Neredesin lan? Bak arkana bak. Üf, üf, ananı avradını.
Üf, kas akıyor çocuktan. Üf var ya. <laughs> Üf, seni gerçek hayatta görmüş olmam.
Uf, kas akıyor resmen. Kas akıyor ne ya? Kanka 4 kişilik niye açtım be?
Saat kanka diğerlerinde çok hile çıkıyor. Şu an ben de hileyim ama. Yani diğerleri daha beter, emin ol. Okey, makrolar çalışıyor. Buradan ortaya doğru gideyim. 32 blok yetmeyecek ama. Ha, şu an makroyu kapadım ben. Makro ile bridge yapamıyorum, onu da söyleyeyim. Oyunda sizin karşınıza gelen kişiler de zaten makroyu 7/24 açık tutacak diye bir şey yok da benim bloğum bitti.
Nasıl bridge yapıyorsun? Nasıl bridge?
Tamam, makroyu geri açtım. Şöyle. Hepsi açık, güzel. Sol tık makrosu jitter efektinden belli oluyor. Çok hafif sallanıyor. Ben kendi jitter'ım o kadar sallanmıyor, öyle söyleyeyim. Daha çok böyle gidiyor <laughs> bazen ama. Millet gelmemiş oğlum, biz ne yapacağız burada?
Ya bana niye vuruyor?
Zümrütleri topla git, bize opsi yap, elmas al, bir şey yap.
Allah katına çıkıyor. Bir tane kanser. Kanserle kanser olunmaz derler ama ben kanserim.
Kanka kırmızılara bak sen bence.
Ananı.
Makroyu bastım, koşuyorum, bakın makro olduğu buradan belli olur zaten. Adam hiç bırakmıyor yani, kaçıyor o ama ben yine de onu aldırmadan koşuyorum.
Aa.
Niye? Makroyum. Parmağım ağrımıyor şu an. Birinci tespit etme yollarından biri. Aa, yeşil. Lan kırmızıyı kimse bakmamış oğlum.
<laughs> Biz kırıldık mı?
Evet. Kimse kırmızıya sahip çıkmadığı için.
Ana.
Ben çok bağırarak konuşuyorum ama olsun ya. YouTube'da ses kısma şey var. Kardeşim niye eğiliyorsun, ayıptır sorması. Lan. Adam merdiven almış.
Tam arkandayım kanka. Ama ölü olarak.
<laughs>
Aga abi.
Güzel, bizim base'de bizden biri var.
Bir aynen kanka, bizden biri var bizim base'de. Özellikle bizim base'de bizden biri var.
Kanka yani kırıldık, bu base şu anda boş. Ve en son kırmızı kırmıştı, yani kırmızı da olabilirdi.
Aa kanka Dream, ah Dream kendini öldürüyor galiba.
Oğlum makro sağ tuşla alışveriş yapınca sonsuza dek satın alıyor galiba.
Kanka Dream intihar etti yalnız.
Gördüm. <laughs> Makro clutch. Üf.
Şimdi kanka şeyi anlıyor neydi?
Oğlum yeşillerle sarılar takım olmuş.
Kanka şimdi ateşi anlıyor. Bu ne oğlum?
Uy, güzel blok. Tabi makroyum.
Kanka ateşi anlıyor.
Kanka tapıyor ya, çözemedim.
<gasps>
Tamam bakın aynı hareketi makro ile yapacağım. Hadi bak bu sefer ne adam, makro pişmanlıktır. Adam düşmüş ama olsun.
Lan kanka. Kanka Dream'le beraber kaldım oğlum, kapıyı kapattı.
Ne? <laughs>
Kapıyı kapattı, ben spectate olmadığım için çıkamıyorum. Teleporter.
Dream nerede oğlum? Neyse.
Uğur adam. Aha.
Kanka ben de öldüm.
Ya. Ben diyorum ki bu çocuk.
Neyse bir videoyu açma sebebim aslında birazcık gündemden konuşmaktı ama yani benim gündemim makro olduğu için 1.8 kanalı olarak başladım. Makrolarla ilgili bilgi videosu çekmem mecbur. Yani bu video makro videosu oldu. Makroları yani cümleyi kuramadım bir saniye. Makroları nasıl tespit edeceğinizi gösterdim. Ya ve makrolarla ilgili bir şey daha, eğer makroyu sonuna kadar açmışlarsa, 15 CPS limits 15 açmışlarsa, yani size 6 bloktan reach olmasa bile vurabiliyorlar koşarak. Makro bastı zaten, erkenden basarak geliyorlar ki uzaktan vurayım diye, ona da W atakla bahane sallıyorlar. Bu videoda bu kadar olsun. Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.